Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. <clears throat> Yeni destelerim geldi. Harikalar. Şimdi aklımızdaki ve kalbimizdeki kişilerin bizimle ilgili anlık enerjileri, şu anki enerjileri neymiş bir öğrenelim mi? Hadi bakalım. Videolarım zamansız zamana aittir. Ne zaman denk gelirseniz o an için niyetinizi alabilirsiniz. Özel danışmanlıklar için bana D M'den ulaşabilirsiniz. Videolarımı sadece ve sadece siz takipçilerim için kodluyorum. Eğer uyumlanmak isteyen olursa hemen tuşa basabilirler. İlahi kanaldan, Rabbim ve Rabbimin meleklerinden aklımızdaki ve kalbimizdeki kişilerin anlık enerjileri bizimle ilgili anlık enerjiler neymiş? Aziz, Dünya, Kupa dokuzlusu ve Ay kartı. Bu kişiler bir <clears throat> şu anki bizimle ilgili enerjisinde iki kart attı ama almayacağım. Bir tamamlanma isteği. Sizinle anlık enerjilerdeki durumda ay kartı korkularıyla, endişeleriyle, bilinç altındaki kurgularıyla yüzleştikleri bir enerjiden bahsediyor. Aranızdaki durum gizli bir aşk olabilir ya da gizli kalması gereken bir aşk yaşıyor olabilirsiniz. Bu kişiler klasik bir Türk erkeği ya da Türk kadını. Hani gizli olmasını isteyen ve örf ve adetlerine düşkün, bağlı ve bağımlılıkları olan bir kişiden bahsediyoruz. Ağzında şükür enerjisi olabilir. Hani namaz falan kılmaz ama ağzında şükür enerjisi olur. Böyle bir enerjiden bahsediyoruz ve aranızdaki durumun gizli olduğunu, gizli kalması gerektiğini düşünen bir durum. Dünya kartıyla düşünmek. Evet, durumu toparlamak istiyor. Sizinle yeni bir dünya kurmak istedikleri, aklı fikri sizde olan ve şu anın enerjisinde sizinle bir bütünleşme, tamamlanma isteyen, kupa dokuzlusuyla tutku, evet, tamamlanma isteyen bir enerji.
Evet, size adaletsizlik yapmış bu kişiler. Bu adaletsizliği ilahi adaletin tecellisiyle artık dengeye getirmek isteyen aklımızdaki ve kalbimizdeki kişiler tutkuyla, arzuyla, özlemle gelmek istiyorlar. Peki yirmi dört saat içerisinde şu anın enerjisinde ne yapmayı planlıyorsun? Asa şövalyesi, bir eylem. Asa kralı, tutku, arzu, burada da eylem vardır. Kupa ikilisi ve asa altılısı. Arkadaşlar, yirmi dört saat içerisinde eylemlere hazırlıklı olun. Çünkü burada gizli aşkın açığa çıktığı ve duyguların artık birbirine sunulacağı ve tutkulu, arzulu bir buluşma, bir birleşme söz konusu. Net verdi. Ruh ikizi ba- bağlantısı. Bir araya gelme, iletişim, ya karşılıklı bağımlılık ve adalet ve kader çarkıyla, kader yani kitaptan bahseden kupa ikilisiyle bir araya geliyorsunuz. Bir görüşme yaşayacaksınız şu andan itibaren yirmi dört saat içerisinde bir görüşmeniz var, konuşmanız var. Bu kişiler tutkulu, arzulu, özlem dolu bir eylemde bulunacak size. Her an bu eylemi alabilirsiniz ve sizi tekrar geriye kazanmak için çaba harcayacak. Ve siz onun zaferisiniz. Zaferi olarak görüyor. Sizi kaybetmek istemiyor. Kupa ikilisi zaten ruh eşi bağlantısı. İletişime geçecek. Bir haber alacaksınız ondan ve bir tamamlanma bugün yaşanması mümkün. Ben bunu alır kabul ederim. Peki neden böyle bir yola girdin? Neden bu kadar kapıları açtın sen benim kolektifime? Kapılar neden açıldı? Güneş diyor, o benim güneşim diyor, dünyam diyor. Onu tekrar dünyama almak istiyorum diyor. Onu gerçekten çok seviyorum diyor.
Ve onunla aynı çatı altına girmek, asa dörtlüsü, bir araya gelmek, onunla konuşmak, bir şeylerin çözümünü bulmak ve bir tamamlanmak, murada ermekle alakalı planları var. Ve aramızdaki durumu şifalandıracağım dedi. Ve o beni çok seviyor dedi. Biliyorum dedi. Ben de onu çok seviyorum. Ona sunmam gereken bazı sürprizler var dedi. Ben kutlamalıyım dedi. Onu kaybetmemeliyim dedi. Ben ayrılık istemiyorum. Ben onu seviyorum. Kaybetmek istemiyorum. Kaybedersem, ayrılırsak ben paramparça olurum, darmadağın olurum diyen aklımızdaki ve kalbimizdeki kişiler. Her an sizinle bir iletişim kurabilir arkadaşlar. Kupa yedilisi, denge, kupa beşlisi, asa kraliçesi, kader çarkı, kadersel döngüde ne varmış? Tılsım ikilisi, İmparatoriçe ve kılıç kraliçesi. Şimdi burada sizinle sivri dilini kullanarak bir araya gelmek isteyen ve kupa beşlisiyle de tamamlanma isteği olan kadersel olarak iki arada ya da iki kişi arasında kalan bu kişiler tercihi siz olabilirsiniz. Şu anın enerjisinde sizi bolluk, bereket içerisinde gören, sizin girdiği yerde donanımlı gören, fakat aşırı derecede sivri dilli, kestirip attığınız bir konu olmuş, bu konuyu toparlamam gerekiyor diyen aklımızdaki ve kalbimizdeki kişiler alyans kartıyla özlem, kimyasal çekim, beklediğiniz geliyor arkadaşlar.
Bu kişiler gerçekten acı çekiyorlar. Bencil tutumlar sergilemişler size, sizi üzmüşler. Fakat yirmi dört saat içerisinde de beklediğiniz sizin zilinizi çalabilir ya da bir iletişim kurabilir. Aşırı derecede kimyasal çekim var, özlem var, tutku var, arzu var bu kişilerde. Anlık enerjilerdeki durumu sizinle iletişime geçmek, sizinle barışmak. Aldım, kabul ettim. Öpüyorum. Kendinize iyi bakın.